Evet, 27 Haziran 2016 ve burası Aksaray. Aksaray ilimizde, Konya yolu üzerinde Sultanhanı'na doğru gelmeden önce polis okulunu geçtikten sonra bölgesi mevkisinde rekor gelişim ürünümüzü Yonca'da kullanan Sayın Ali Doğan Yavrucu beyefendinin yonca tarlasındayız. Denemek için geçen sene kullanmışlar ve tabi haliyle sonuçlarını şu an rahatlıkla görüyor. 2 yıldır da görmüş zaten belli şekilde. Tohumluk yapıyor genelde. Yani yonca tohumu üretiyor. Dolayısıyla bugüne kadar pek fazla yonca tohumu nasıl üretiliyor bir bilginiz yoktu haliyle ama şu an Ali Bey yonca tohumu nasıl üretiyor? Rekor gelişimin faydası nedir? Bunları bir kendisi anlatacak haliyle. Şöyle bahçeyi çekiyoruz. Evet. Şöyle Ali Bey buyurun. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Geçen sene bir deneme amaçlı bir kova aldım. Rekor gelişimde 16 kiloluk.
Evet. 16 kilogram aldınız.
Acaba gerçekte anlatıldığı gibi mi diye bir araştırma yaptım.
Evet. Aha.
Sadece örnek olarak bu kısımda kullandım. Şu anda arkadaşım gösterebilir.
Evet.
Yaklaşık 20 metreye 30 metre çapında bir bölgede kullandım.
Evet.
Veriminde yoncanın boyunun arttığını, çiçeklerinin çoğaldığını ve yapraklarının daha bir geniş olduğunu fark ettim.
Evet.
Yan tarafı birazdan gezeceğiz, göreceksiniz.
Gezeceğiz. Evet.
Oradaki yonca ile, yani aynı ekimden dolayı oradaki yonca ile bu yoncanın arasındaki hem çiçek, hem yaprak, hem boy, hem ağırlık, hem de görüntü olarak çok bariz farklılıkların olduğunu fark ettim.
Evet. Evet. Fark ettiniz. Bahçenizin en güzel yeri oldu mu peki?
Şu anda en güzel yeri oldu ama ben bir kova aldığım için sadece burası güzel.
Rahatlıkla.
İnşallah bu bir kova değil de tüm bahçeyi artık rekor gelişimle tanıştırmak gerekiyor.
Evet.
İnşallah onun da verimini alacağız.
Evet.
Çünkü 2 senede bir kullanacağım için 2 senede bir sefer bir ürünümü rekor gelişime yatırdığım vakit diğer ürünler benim olacağını düşünüyorum.
Evet.
Kim karlı? Ben karlıyım inşallah.
Yani.
Dolayısıyla kafam daha rahat olacak, karım daha iyi olacak.
Evet. Şöyle bakın, araya da tabii burada badem dikmişiz haliyle.
Evet.
Dolayısıyla bu arayı boşlanmasınlar. Buralar bir ara tarım uygulaması var. Şimdi Ali Bey, farkı göstermek açısından buyurun gelin.
Evet.
Birazdan size ben nasıl bir tohum üretimi yapıyorsunuz onu da ben soracağım şimdi. Ama öncelikle şu farkı bir gösterelim. Atılan yerle atılmayan yer arasında. Bakın Ali Bey, şu an ben çekiyorum.
Evet.
Bu sağ taraftaki yer şu atılan yer. Doğru mudur efendim?
Ben geçeyim yan tarafa.
Ha, geçin lütfen, evet.
Atılan yerdeki göbek hizamda şu anda yaklaşık.
Şu an tamamı göbek hizansızda.
Evet.
Evet, geçiyoruz efendim şöyle.
Atılmayan yerdeki ise
Evet.
Diz kapağıma yaklaşır.
Biraz ilerleyelim şöyle.
Biraz gidelim.
Biraz gidelim şöyle. Evet.
Evet. Gözüktüğü gibi diz kapağımız arasında arada bu kadar bir farklılık var.
Evet. Dolayısıyla tabii ki Ali Bey, bu aynı bölge, tarlanızın sonuçta atmadığınız bölgenin dibindeki bölge.
Evet.
Haliyle yan yana kıyaslamak en doğrusudur. Tarlanızın muhtelif yerlerinde az önce atmadığınız yerden daha iyi yerler de var.
Evet.
Ama ve lakin yine buradan daha iyi değil yani.
Doğrudur, doğrudur.
Doğru mudur? Yani bahçenizin en kötü yeriyken aslında en iyi yeri olduğunu da gördük haliyle.
Şimdi yan tarafla burayı kıyaslamak gerek. Şimdi ikisi de bu şekildeyken birisi ona fark attı.
Tabii, tabii. Tabii.
Dolayısıyla istiyorum ki yani bir saçları dökülmüş bir insanın saçının çıkması gibi bir durum söz konusu.
Evet. Sıklık açısından nedir efendim? Yani tamam, yani boy farkı var ama sıklık, kalınlık, bir sap kopartalım bakalım.
Tabii. Şimdi
Şöyle bir yani kopartalım, size şey yapıyoruz, masraf oluyoruz ama şimdi burada tabii haliyle bakalım bir oradan bir tane kopartın şöyle. Yani burada sadece sıklık, yoğunluk, kalite
işte arkadaşlar ikisinin arasındaki fark
yan yana koyuyoruz, evet. Bir birleştirin bakayım. Evet. Şöyle yere koyduğumuzda.
koyduğumuz vakit bunu gösteriyor.
Evet bakın atılan şurada, atılmayan.
Cılız, yaprakları ince, çiçek sayısı az.
Evet. Yan yana koyun, ben üstte bir onu çekeyim üstten. Tam yere koyar mısınız şöyle?
Şöyle koyalım.
Tam yere sıfırdan koyun efendim şöyle. Geneli bu şekilde, doğru mudur yani? Şu anki bu sonucu yaşıyoruz haliyle.
Genelde bu şekilde, evet.
Şurada gördüğünüz üzere. Bakın ikisinin kökü de aynı yerden başlıyor ama bu soldaki atılan ve dallı, paçaklı, budaklı çok daha güzel. Evet, farkı kesinlikle bu şekilde. Yani sap kalınlığı en az iki katı zaten çapında görüyorsunuz haliyle, en az iki katı çapında, üç katında.
Evet.
Ali Bey şimdi evet çiçek oranı fazla.
Evet, çiçek oranı fazla.
Şimdi tabii ki burada bunu sonuçta tohum için yapıyorsunuz ama nasıl yaptığınızı, hangisini tohuma bırakıyorsunuz, hangisini biçiyorsunuz bir anlatır mısınız?
Arkadaşlar şimdi ilk biçimde Mart, Şubat ayı itibariyle ilk yonca biçiminde yonca tohumu içerisinde ot fazla olacağı için önce ilk biçimini yapılır.
Hı hı.
Arkasından otsuz bir yonca tohumu oluşması için, kaliteli bir tohum oluşması için ikinci veya üçüncü biçime tohuma bırakılır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla tohumdayken fazla suyu sevmez zaten yonca.
Hı hı.
Bir sularız, ikinciye sulamayız çünkü kurtarıyor.
Hı hı.
Şu anda ben bu çiçekteyken bunu sulamaya kalkarsam tekrar yeni çiçek açmasını sağlayacak.
Hı hı.
Dolayısıyla taze ürün oluşacak. Hem olgunlaşmış tohumla hem de taze ürün ve çiçeğin bir arada oluşması çiçek tohum kalitesini düşürür.
Evet.
Şu anda tamamıyla bir çiçeklenme var.
Evet. %100 çiçeklenme.
Dolayısıyla %100'e yakın, %100 değil ama yakın.
Evet.
Çünkü yeni çiçek açmalar da olacak tabii, her ağaçta, bitkide olur. %80'lik bir çiçek açması demek %80 verim artışı demektir.
Peki efendim cinsi nedir bunların?
Cinsi ithal Yonca tohumu dediğimiz bir cinstir. Çok kaliteli bir cinstir. Albenisi çok kuvvetlidir. Tutulan bir cinstir.
İşte markası.
Markasını şu an hatırlamadım. Hatırlayamadım.
Evet.
Ama tavsiye edilen bir cins.
Ali Bey, farkınızı şöyle gösterdiniz. Türkiye'de yoncanın en çok yetiştirildiği bölge Aksaray'ken siz yonca tohumu üreterek <laughs> tamam mı?
Ya o da oluyor şimdi.
Yani bu anlamda böyle bir fark daha oluşturmuş oldunuz. Aksaray'ımıza bir katma değer daha katmış oldunuz. Evet.
Şöyle bir şey düşünmek lazım. Bunu Avrupa yapıyor. Ben bu bahçede iki ürün almayı düşünüyorum.
Evet.
Mesela bademlerim var ara ara.
Evet. Onlara da kullanacağız şimdi.
5'e 6 metre. Onları da kullanacağız.
Evet.
Ben ağaç yukarı doğru büyüdüğü için bademi oradan faydalanacağım. Ama zeminde de boş kalmasın istedim.
Evet. Tabii ki.
Yoncadan faydalanacağım.
Tabii ki.
Dolayısıyla hem tarladan en iyi verimi, kaliteyi almak arkadaşlar.
Evet. Şimdi öncelikle Ali Bey, ben size şu konuda bilgi vereyim. Rekor gelişim ürünümüzü kullandığınız halde ve rekor gelişim sınıfında bir toprak düzenleyicidir. Ancak üreticilerimiz tabii haliyle adı aynı olan her şeyi aynı görmesinler. Rekor gelişim Türkiye'deki en kaliteli toprak düzenleyicidir. Zaten de bir gübre değildir. Yine gübre atılacaktır haliyle. Ve siz de atıyorsunuz zaten gübrelerinizi. Bugün ama gördüğünüz üzere rahatlıkla ve çok da meraklısınız. Sürekli bana aldığınız başka başka ürünleri gösteriyorsunuz ama bugün hiçbir şekilde yani bunun muadil ürünlerle bu sonucu alma şansınız yok. Bugün şu var efendim. Yani rekor gelişim Türkiye'deki toprağı en nemli bırakabilen, toprağı kabartan bir üründür. Tabii siz yoncanızı kazmadığınız için, yoncanızı sökmediğiniz için tutup da hani kabalaşma ile alakalı konuda bir şey ölçüm yapamazsınız. Ancak buradaki toprak yapınız kirli tınlı toprak yapısı, işbahası yüksek olan toprak yapısı. Dolayısıyla rekor gelişimin en iyi yaptığı şey Türkiye'de toprağı çözmektir. Yaklaşık 1,5 metre derinliğe kadar çözmektir. Bundan dolayı zaten toprağınızda yonca kökü de aşağı indiği için toprağınızın gevşek olmasından, nemli olmasından, nemliliğini koruyabilmesinden dolayı rahatlıkla mineralleri alabilir, gübreleri alabilir.
Evet.
En iyi hale getirdiniz yani. O yüzden de bahçenizin en kötü yerini en iyi hale getirdiniz.
Evet.
Sonuç budur efendim.
Gözüküyor işte hemen sağım ve solum olarak gözüküyor arkadaşlar.
Peki Aksaray'ımızın, burada isim vermeyelim, ileri çiftçilerinden çok büyük yani binlerce dekar işleyen arazi üreticilerinden. Kendileri de sizlerle istişare yaptı mı acaba? Geldiğinde denk geldiniz mi? Paylaşıyorsunuz.
Ya şimdi şöyle, bu bir sevgi meselesi.
Evet.
Tarımı seven insan veya da fidanı seven bir insan, aşık olan bir insan bir yerlerde buluşuyor bir şekilde.
Evet. Evet. Buluşuyor diyorsunuz.
Kendi bilgileri alıp veriyor.
<laughs> Dedikodumuzu yaptınız haliyle.
Tabii benimle paylaştığı oluyor. Sağ olsun bir arkadaşım var, Selim Bey.
Ne diyor kendileri?
Selim Bey var, bu konuda çok ileri, yurt dışında da bilgi sahibi edinmiş ve fuarlara katılmış bir insan.
Evet. Evet.
Selim Bey, ben onun bilgisine her zaman hayran kalmışımdır.
Evet.
Gerçekten tavsiyelerine de uyuyorum.
Evet.
Tabii bir insan düşüncesiyle, fikriyle başkasının düşüncesi bir olmaz ama ortaya geldiği vakit çok güzel, çok doğru olan kararlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Benim eksiklerim oluyor tabii bu bahçede.
Muhakkak. Evet.
Şimdi hem memurum hem çiftçilik yapıyorum hafta sonları.
Evet.
Tarımla uğraşıyorum, ağaç sevgim var.
Hı hı.
Yetişemiyorum yeri geldi. Ama memur bu arkadaşlarımız, bilen arkadaşlarımızın tavsiyeleriyle inşallah bunları başarıyoruz.
Evet. Evet.
Rekor gelişim de bize inşallah bu konularda biraz daha destek olursa hem Aksaray'ımız da yaygınlaşır hem de o daha büyük çiftlik sahibi olanların tarlasından kaldıracağı ürün ve ürün kalitesi daha iyi olacaktır.
Evet. Evet. Biz desteğe hazırız ancak sizler de sizin gibi meraklı ve araştırmacı arkadaşlarımız olsunlar.
Yani
100 yıldan beri aynı yöntemlerle çalışıyorlar ama fuarlara gelmiyorlar, gezmiyorlar, dolaşmıyorlar. Biz ne yapabiliriz ki yani? Bütün Aksaray köy köy kapı kapı gezemeyiz ki yani.
şimdi çok basit bir şekilde faturası bende mevcut, bir adet bir kova aldığım rekor gelişim sağ tarafımda 20-30 metre, pardon 20 metreye 30 metre çapta bir yere atmışım.
Yani evet. Evet.
Sol tarafımda da tamamen atılmamış. İkisinin arasındaki farkı gören bir insan
Evet. Evet.
dolayısıyla gerçeği de görür ve kazanacağına da inanıyorum.
Bakın atılmayan yerler efendim.
Evet.
Görüyor musunuz? Yastık başları daha çok bozulmuş. Yani buraya yastık başları diyoruz. Daha şey. Yonca şu an sıcaklar arttı.
Yani şöyle bir şey, kelleye çözüm bulundu diyorlar ya, kellik çözümü gibi aynı bir şey.
Evet. Evet. Evet.
Diktiğin vakit, serptiğin vakit, attığın vakit yoncamın sıklaşmasını, gürleşmesini, yani şunu hemen yanına duruyorum.
Evet. Evet.
Göbeğime geliyor arkadaşlar.
Ve sıkı.
Yani sıkı da yan tarafı da görüyorsunuz.
Her şey güzel. Yan tarafı da görüyoruz.
Bunu bu kadar şey yapmaya gerek yok.
Evet.
Ortada, her şey ortada.
Burası yan tarafı efendim.
Evet.
Yan taraf ve görüyorsunuz bu şekilde.
Her şey ortada.
Hemen hemen. Dolayısıyla yaklaşık en az %50'ye yakın bir verim farkı.
Yani %50, %40 rahat var.
Bu civarlarda rahat yakaladınız halde. Evet.
Rahat var.
Evet. Ali Doğan Yavrucu beyefendi. Soyadınız da çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ondan sonra üç isminiz var. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rekor gelişim ürünümüzü. Bir de gözlüksüz insanlar sizi merak ederler. Böyle gözlük malum birazcık hava sıcak, kusura bakmayın.
Hava sıcak, biraz terledik.
Sizi tanımaları açısından.
Kusura bakmayın. Bir de Ramazan dolayısıyla da ses tonumuz değişik, orucuz, niyetliyiz.
Sizi oruç oruç yordum. Bahçenizi gezdirdiniz. Allah kabul etsin şimdiden.
Allah razı olsun. İnşallah Savaş Bey söz verecek.
Evet.
Bu sene artık geçebilir. Bir dahaki sene tekrar buluşacağız.
İnşallah.
Bu kez tarlanın tamamındaki değişimi göreceksiniz.
Evet. Tabii ki.
Artık bu da Savaş Bey'in sorumluluğu altında.
Hiç merak etmeyin. Şu an zaten tohumda olduğu için haliyle bunun kesilmesi, biçilmesi normal yonca gibi olmuyor.
Evet.
Daha uzun sürüyor haliyle.
Evet.
Dolayısıyla da bu sene doğru söylüyorsunuz. Artık haliyle yıl bitmiş oluyor. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
2016'dayız. 27 Haziran 2016 Aksaray'dayız. Yonca'nın yoğun yetiştirildiği bölgelerden bir tanesi. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Tüm girişimci arkadaşlarıma, tüm araştırmacı, araştırmayı seven arkadaşlarıma, meraklı, aşık arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet.
Yılmasınlar, çalışsınlar, uğraşsınlar, azmetsinler, bulurlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Sağ olun.